Koca kulaklar sizi. Koca kulaklar götürün bakalım. Al. Götür.
Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına. Ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına. Ayrılık görülmüşken yar tutmuyor elimden. Misafiriz bugün de gurbet akşamlarına. Misafiriz bugün de gurbet akşamlarına.
Abi ben bu ilan için aramıştım da, kayıp ilanı.
Evet. Nereden arıyorsun kardeş?
Erzurum Beş Sancaklar Köyü'nden. Abi şimdi bu fotoğraftaki çocuk küçük tabii. Bunu görmedim ama kadın çok benziyor.
Aynı kadın.
Evet evet. Yani çok benziyordu. Şimdi yolluyorum adresi sana.
Yolla.
Buraya bak, buraya al, aç, aç bakayım, aç, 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 aç. Aç benim torunuma be. Ya olsun, ya, et olsun, et olsun böyle. Burada göbüşleri olsun. Güzel kızım benim, oy.
Koş öyle.
Aç bakayım, aç bakayım. Aferin, of. Aç, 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 aç. Ha.
Baba yedirme bu kadar çok. Vallahi kilo olacak. Hep arkadaşları dalga geçecek sonra.
Ne? Nursel bu nedir ya? Ya sen bunun kadardın. Vallahi yiğit gibi böyle dombiliydi, dombili.
Esma bırak. Esma. Karışma, adamın torunu sonuçta.
Baba ayıptır. Masadayız, erkeklerin içinde.
Ha senin o zamanki kiloların ne oldu? Hepsi gitti. He? Ya bırak yesin ya, semirsin, güçlü olsun. Zaten hepsi boya gidecek. Değil mi? Uy canım benim, ya sen benim.
Hadi yemeğimizi yiyelim hadi.
Baba, İskender de karateye başladı.
Evet.
Ben büyüyünce dedemle güreşeceğim diyor.
Ha, Bruce Lee olacakmış ha. Ha. Yalnız ben erkekleri sevmeyeyim.
Baba, senin adını verdik.
Ben kendimi de sevmeyeyim.
Ya baba ya.
Uy canım benim, Yasemin'im, Yasemin'im. Ha? <laughs> Değil mi? <laughs> Hı?
Baba, Korkmaz amca geldi.
Sen bakayım, hadi kardeşlerinle oyna. Size afiyet olsun.
Baba.
Değil mi?
Müsait olduğunda bir konu danışmam gerekiyor.
Danış, danış. Korkmaz, geç içeri geç, geç. Bir emin Korkmaz. Ormanda ne diyorlar bilirsen. Korkmazı olan bir isko 10 kaplan gücündedir. Yanlış mı değiller? No, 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 no. Nabe no. Kesinlikle doğrudur. Geç otur, geç. Hı.
Ne yaptın?
Ne yapayım? Sayende var ya, tadım yerindedir, keyfim yerindedir. Bir isko daha ne istiyor? <laughs> Serkomiser geldi. O kadar olacak tabii.
Ne diyor?
Ne diyecek? Uyuz olmuş, ilacını bizde arıyor. Bizde ilaç olsa... Au!
O gelir gider bir süre daha.
Ya geli gidi, yolu biliyor zaten ya. Senin işçiliğinde kusur olmaz bura. Ne diyorlardı? Olay mahallinde saçının telini bulsun, gelse konuşsun. E konuşsa ne olacak? Ne olacak? Adım belli değil, sadın belli değil. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Who the are you? Ne içiyorsun ne? Çay kahve.
Bra, benim gitmem lazım. Haber geldi.
Nereye gidiyorsun?
Erzurum.
Au, da Fizan olaydı ya. Ya doymadım be kurban ya. Vallahi doymadım. Kaç sene oldu ya. Bak gidiysen, geliysen, sonra çamur gibi yıkılıysan yapma gözünü seveyim ben. Tamam tamam ben seni bırakacağım havalimanına. Musa! Musa anahtar!